Arsuz'da kardeşlik iftarına her kesimden katılım yoğun oldu.
Evet, hoş geldiniz.
Arsuz Kaymakamlığı ve Arsuz Belediyesi'nin işbirliğiyle gerçekleştirilen kardeşlik iftarı Gümüş Otel'de gerçekleştirildi. Kardeşlik iftar programına Arsuz Kaymakamı Hacı Hasan Gökpınar, Arsuz Belediye Başkanı Sami Üstün, Arsuz Garnizon Komutanı Albay Mustafa Figen, sivil toplum kuruluş temsilcileri, iş insanları, kanaat önderleri, mahalle muhtarları ile çok sayıda vatandaş katıldı. Okunan dua ve ezanın ardından birlik içerisinde aynı sofrada iftar açıldı.
المؤمنين رحيم أجرا النبي إنا أرسلناك.
Cemi'al müminine vel müminat vel muslimine vel muslimat. Büyüten sultanımız, Halık'ımız olan Hazreti Allah. Nimetlerin, huzurelerin, gölgelerin asıl birleştiğimiz gibi.
Yapılan iftar sonrasında Arsuz Belediye Başkanı Sami Üstün, Ramazan ayında savaşların sona ermesini, çocuklarımızın huzur bulduğu bir dünyada olmasını dileyerek Ramazan ayını kutluyorum. Bu toprakların değerini çok iyi bilmek ve iyi korumak zorundayız. Arsuz kardeşlik demektir. Bölgemiz tüm dinlerin kardeşçe bir arada yaşadığı bir coğrafyadır dedi.
Her ilçeye, her ile nasip olmaz. Ben bir Arsuzlu hemşeriniz olarak bu topraklarda sizlerle birlikte nefes almaktan ve sizlerle birlikte yaşamı sürmekten büyük kıvanç duyuyorum. Çünkü Arsuz kardeşlik demektir. Arsuz bütün dinlerin, bütün görüşlerin kardeşçe yaşadığı bir coğrafyadır. Ve bu coğrafyayı anlamlı kılan siz kıymetli misafirlerimiz bugün bizlere davetimize iştirak ettiğiniz için hepinize teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum.
Arsuz Kaymakamı Hacı Hasan Gökpınar ise yaptığı konuşmasında çok önemli mesajlar verdi.
Yüce Allah Ramazan ayı münasebetiyle tutulan oruçları
Kaymakam Gökpınar, Ramazan ayınızı kutluyorum. İki yıl önceye döndüğümüzde iftar çadırlar, iftarımızı çadırda yapıyorduk. Zor şartlar içerisindeydi. Bugün ayağa kalktığımızın bir göstergesidir dedi.
Kale şehitlerimiz olmak üzere tüm vatan şehitlerimize ve yine altı Şubat'ta kaybettiğimiz deprem şehitlerimize Allah'tan rahmet, geride kalan ailelerine sabır ve metanet diliyorum.
Kaymakam Gökpınar, bu depremin üstesinden kalkmak mümkün değildi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milletiyle bir araya gelerek bu depremin üstesinden kalkmak için var gücümüzle çalışıyoruz dedi.
Bu topraklarda bizlerin gördüğü, görüp görebileceği son beş yüz yıldaki en büyük afet yaşanmıştı. Şehirler harap bir haldeydi. İnsanlar bitik, morali bozuk, acılı bir haldeydi ve Ramazan ayı gelmişti. Bizler tabii Duruma hiç bakmadan hemen pozisyon almış kamu idareciliği olarak vatandaşlarımızın Ramazan ayını huzur içerisinde yaşaması için tüm tedbirleri almıştık. İki sene içerisinde o kötü günlerden bizi bugünlere eriştiren Allah'a da sonsuz şükürler olsun diyorum. Arpa Deresi on tane mahallenin birleştiği bir alan oldu. Köylülerimize adeta yeni köyler oluşturdu devletimiz.
Kaymakam Gökpınar son olarak Türkiye belasından kurtulmak için ciddi bir çalışma gerçekleştiriyor. İnşallah bunun üstesinden de gelip terörsüz bir Türkiye ile daha ileriye gideceğiz dedi.
Terör belasının da üzerinden gelmek üzere. Hepimiz adımları görüyoruz. İnşallah çok kısa sürede terörsüz Türkiye'de inşa edilecektir. Ve terör belasından kurtulan bir Türkiye'nin bölgesindeki liderliğini ne kadar arttıracağını, küresel anlamda ne kadar ileri pozisyona geleceğini
Arsuz Kaymakamı Hacı Hasan Gökpınar sözlerini tüm insanlar ilelebet kardeştir. Ayrımcılık yapan, fitne fesat yaymaya çalışan kim varsa o da kalleşoğlu kalleştir diyerek sözlerini tamamladı.
hakikaten bugün aşırı bir mutluluk duyuyorum. Tüm insanlar ilelebet kardeştir. Ayrımcılık yapan, fitne, fesat yaymaya çalışan her kim var ise o da kalleşoğlu kalleştir. Bize hakim olan felsefe de budur.
İftar programına katılan tüm davetliler kardeşlik iftarından memnun olduklarını belirttiler.
yüz on bir bin kilometre.